Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan yedinci sınıf matematik ikinci dönem ikinci sınav e, örnek senaryo iki testi sorularını çözeceğiz. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerinde arkadaşlar tüm dönemlere ait senaryoların tamamını, çözümünü sırasıyla konu anlatımlı bulabilirsiniz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar yedinci sınıflara ait kazanım kavrama testleri, çalışma soruları, beceri temel testleri ne de sana şiddetle tavsiye ediyorum. Bunların da tamamı ayrı ayrı oynatma listeleri olarak kanalımda mevcuttur. Çözmen senin lehinedir. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Diyor ki Ahmet'in, Ahmet'in buradan Ahmet'e selamlarımızı gönderiyoruz. Mavi bilyelerin sayısı kırmızı bilyelerin sayısının üç katının iki fazlasına eşittir. Arkadaşlar daha fazla karıştırmadan hemen şuraya yazalım. Mavi, kırmızı. Şimdi kırmızıların arkadaşlar adı üzerinde K ya. K kadar olsun. Bak kırmızıların K kadar olsun. K kadar kırmızı olsun. İşte maviler de arkadaşlar bu kırmızıların sayısının üç katının iki fazlası. üç katının, bak bunun üç katının iki fazlası kadar. Tamam mı? Tamam. Mavi sayısı üç K artı iki, kırmızı sayısı K. Güzel. Babası Ahmet'e sekiz mavi artı sekiz, yirmi kırmızı bilye vermiştir. Artı yirmi. Tamam. Son durumda, son durumda, bak son durumda Ahmet'in kırmızı bilye sayısı mavi bilye sayısından altı fazla olmaktadır. Buna göre son durumda Ahmet'in toplam kaç bilyesi olduğunu bulunuz. Arkadaşlar çok güzel bir soru değil mi? Bak bununla bunu topluyorum. üç K kırmızı artı iki artı sekiz artı on oldu. Son durumda. Son durumda da K artı yirmi tane de kırmızımız oldu. Ve sevgili arkadaşlar ne dedi bana? Son durumda Ahmet'in kırmızı bilye sayısı, yani şu arkadaş K artı yirmi mavi bilye sayısından altı fazla oldu. Nereden? üç K artı ondan altı fazla oldu. Buraya altı eklemeliyim değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. K artı yirmi üç K artı onun altı fazlası olacak. Harika. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kırmızı sayısını bulmak üzere K'yi buraya attım. üç K eksi K. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Burada yirmi var. Bak bunların toplamı on altı. Sağ tarafa eksi on altı geçti. Güzel. üç tane K'den bir tane K çıktı. iki tane K kaldı. yirmiden bu çıktı. dört kaldı. Şimdi ikiye bölüyorum. K'yi yalnız bırakmak üzere. K eşittir iki. Arkadaşlar baştan beri bizim K, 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 K dediğimiz arkadaş kırmızı sayısı ikiymiş. Değil mi? Güzel. E bu arkadaş iki ise bak üç çarpı iki altı. Burası da sekiz olur. Değil mi? Harika.
Ee, son durumlarını da görüyorsunuz zaten. Son durumda kaç tane olurdu? Ya da K'yi iki bulduk mu? Buradan da yazabiliriz. K'yi iki bulduysak bak burada iki yaz yerine üç çarpı iki altı, hop on altı olur. on altı tane mavi. Bak iki tane bu K artı yirmi, yirmi iki. Hatta test edelim, bu bundan altı fazla mı? Evet, gerçekten de altı fazla. Bu durumda arkadaşlar son bilye sayımız kaç olur? Bu ikisini toplarsam Kayseri'nin plaka işareti olan otuz sekiz olur. Okey tomento. Nefissimo. İki numara ile devam edelim sevgili arkadaşlar. Geldik bir mağazaya. Diyor ki bir mağazada monta, mont var. Monta etiket fiyatı üzerinden yüzde on altı. Abo, soruya bak. <laughs> Arkadaşlar ben sizin birinci senaryoda birinci soru için bayağı bir dil döktüydüm. Bu soruyu da var ya Y K S'de sorun. Çoğu kimse bulamaz, soramaz, çözemez bunu. Gerçek söylüyorum. Üniversite sınavında bunu çözemeyecek binlerce, yüz binlerce, milyonlarca kişi tan- biliyorum. Biliyorum derken hepsini tanımıyorum yani. Etiket fiyatı üzerinden yüzde on altı, gömleğe ise yüzde on iki indirim uygulanmaktadır. Güzel. Alper bu mağazadan bir adet mont, iki adet gömlek almıştır. Alper'in mont ve gömlekler için ödediği toplam para miktarları birbirine eşittir. Ne kadar güzel. Değil mi arkadaşlar? Güzel. Buradan Alper'e de selamlarımızı gönderelim, unutmayalım. Ha, mont ve gömlek. Hmm. Onları öyle yapalım o zaman. yüzde on altı, öbürüne de yüzde on. Güzel. Montun indirimli fiyatı bin sekiz yüz kırk sekiz lira olduğuna göre bir mont ve bir gömleğin etiket fiyatları toplamı kaç Türk lirasıdır? Ne kadar güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar monta bir bakalım. Bakın montun bir etiket fiyatı var. Değil mi? Bir etiket fiyatı var. Bir de satış fiyatı var. Anlaştık mı? Anlaştık. Yani satış dediğimizde indirimli değil mi? İndirimli. Şimdi sevgili arkadaşlar biz bunun kaç lira olduğunu bilmiyoruz ya. Evet. Etiket fiyatımıza yüz x diyelim. Neden yüz x diyorum? Çünkü yüz üzerinden yüzde indirim yapıyoruz ya. Bu hesaplaması kolay olacak. Arkadaşlar bir ürüne yüzde on altı indirim yaparsak yüzde kaçı kalır? Bak yüz eksi on altı seksen dört kalır. Yani seksen dört x lira olur değil mi bu? Güzel. Harika. Peki sevgili arkadaşlar. Şimdi bak buradan ne yapacağım? Ben x'i bulacağım. yüz x tamamını. Ne dedi? Montun indirimli fiyatı bin sekiz yüz kırk sekiz. Yani şuradan şöyle yapalım o zaman. seksen dört x bin sekiz yüz kırk sekiz lira ise yüz x kaç liradır? Değil mi? Hop. Bak içler dışlar çarpımı yapıyoruz değil mi sevgili arkadaşlar? Çok kolay oluyor. Soru işaretiyle seksen dört x'i çarparsak yüz tane x ile bin sekiz yüz kırk sekizi çarpmanın eşit oluyor. Daha sonra bunu ne yapıyoruz? seksen dört x'e bölüyoruz. Şunu yalnız bırakıyoruz. Soru işaretini bulmaya çalışıyoruz. Sevgili arkadaşlar bunu sen şöyle de bulabilirdin. seksen dört birimi bu kadarsa bunu seksen dörde böler yüzle çarparsın. Bak aynı şeyi yapıyoruz. bin sekiz yüz kırk sekizi seksen dörde bölüp yüzle çarpacağız yani. Anlaştık. Güzel. Bu işlemi yaptığımız arkadaşlar cevabımız iki bin iki yüz lira oluyor. Tamam. Bu montun bir fiyatı, tamam mı? Mont, etiket. Güzel. Arkadaşlar etiket fiyatımız bizim bu. Bunu niye bulduk? Şunun için bulduk sevgili arkadaşlar. Etiket fiyatları üzerinden zaten değil mi? Fiyatları toplamı. Şimdi diğer taraftan da diyor ki arkadaşlar Alper bu mağazadan bir adet mont, bir adet montu kaça aldı? bin sekiz yüz kırk sekiz liraya aldı. Bir mont. Peki iki gömleği kaça aldı arkadaşlar? Bak iki gömlek aldı. Alper'in mont ve gömlekler için toplam para miktarı eşit. Yani iki gömlek de bin sekiz yüz kırk sekiz lira. O zaman bana biri oradan bir gömlek fiyatını söylesin. Bir gömlek bin sekiz yüz kırk sekiz bölü ikidir değil mi arkadaşlar? ikiye bölmem gerekir. Harika. Bu da kaçtır sevgili arkadaşlar? dokuz yüz yirmi dört lira. Hop onu şöyle kırmızı alalım. Ortalık çok siyah oldu. Tamam mı? Tamam. Şimdi ne diyeceğiz arkadaşlar? Bak gömlekte de yüzde on ikisi buymuş. O zaman şöyle diyelim buna da. yüzde on iki indirim yaptığımızda kaç kalır arkadaşlar? Bak yüzden on ikiye çıkartırsam seksen sekiz. Yani yüzde seksen sekizi bak yüzde seksen sekizi dokuz yüz yirmi dört liraysa yüzde yüzü kaç liradır der. Böyle işlem yaparız. Tamam mı? Hem böyle yapabilirsin hem böyle yapabilirsin. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir. Bak ne yapıyoruz yine arkadaşlar? Ee, dokuz yüz yirmi dört çarpı yüz bölü seksen dört. Pardon seksen sekiz burası. Bak dokuz yüz yirmi dört önce seksen sekize bölüyoruz. Sonra da yüzle çarpıyoruz. Bu yaptığımız işlem sonucunda da sevgili arkadaşlar karşımıza çıkan netice bin elli lira oluyor. Bir mont, bir de gömlek. Bu da gömlek fiyatı arkadaşlar. Bir mont, bir gömlek o durumda ne oluyor? iki bin iki yüz artı bin elli. Topla bakayım bunları. üç bin iki yüz elli lira oluyor. Anlaştık. Güzel.
Yani çok da zor değil ama yani biraz zorumsu bir soru. Şey, birinci senaryonun birinci sorusu kadar değil, söyleyeyim ben size. Birinci senaryonun birinci sorusunu çözen arkadaşları saygıyla buradan kutluyorum. Üç numara, abo geldik mi geometriye? Hemen çok sevdiğimiz. Aşağıdaki şekilde A D F'ye, F I'ye paralelmiş. Arkadaşlar bu paralellikleri gördük mü biz çok seviniyoruz. Değil mi? İç ters açılar, yöndeş açılar, ortalık cayırıyor. G E de C H'ye paralelmiş. Bak bu arkadaş da bu arkadaşa paralel. Arkadaşlar böyle durumda hemen hemen şunu yaz. Bak bu arkadaşlar birbirine paralelse bunlar aynı açılar, yöndeş açılar. Bak aynı yöne bakıyoruz. Paralel, paralel çünkü. Tamam mı? Güzel. Şimdi A B H'ye yüz derece demişiz üzerinde. C D C H'ye yüz beş demişiz burada yüz üzerinde. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar şimdi tane tane bu bilgilerimizi taşımaya gidelim. Bana da ne soruyor? G E H. Şurası soruluyor. Tamam mı? Buraya da X deyiverelim. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir baktığımızda bak iki tane paralel çizgiyi gördük. Şöyle bir şey olduğunda şimdi şu arkadaşlar iç ters açı değil mi? Güzel. Yani ben bu arkadaşı şuraya yaptım ya. Bak şuraya taşırsam bunlar iç ters açı, bunlar birbirinin aynısı. Buraya da Y, Y, Y değil mi? Şuralar Y, Y olsun. Bak Y ile yüz beşin toplamı kaç arkadaşlar? yüz seksen derece. Yani bunlar bütünler açı değil mi? yüz seksene tamamlıyor. Sen bunu aslında şöyle de biliyorsun. Öğretmenim bize, öğretmenlerimiz U kuralı falan dedi. Ben sevmiyorum o lafları ama hadi öyle olsun. Bak paralel paralel olduğunda bu iki arkadaşın toplamı yüz seksen olur. İspatı da budur. Tamam, sen ispatını bil. Neden olduğunu bilirsen, neden olduğunu bilirsen bu bilgi seninle hayatının sonuna kadar gelir. yüz seksenden yüz beşi çıkarttım, yetmiş beş derece. Demek ki burası yetmiş beş derece. Demek ki burası da yetmiş beş derece. Yöndeş açı çünkü. Peki şimdi nasıl gideceğim? Arkadaşlar aynı terane. Bak şurada, şurada sana gösterdiğim terane aynı. Şurada da var. Değil mi? Aynı şey. Amerika'yı yeniden keşfetmeyelim. Burada anlattıklarımın aynısı simetrik. Burası yüz on derece ise şurası da kaç olacak? yetmiş derece olacak. Harika. Şimdi son vurucu darbeyi indir. Arkadaşlar E, G, H üçgenini görüyorum. İç açılar toplamı kaç olacak? yüz seksen. X artı yetmiş beş artı yetmiş eşit olmalı yüz seksen dereceye. Değil mi? Harika. X eşittir yüz seksen derece eksi yüz kırk beş derece. O da eşittir otuz beş derece.
Tabi yazabilirsem. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Harika. dört numara gelsin bakalım. Aşağıda O ve K merkezi iki çember verilmiştir. Ne kadar güzel. A C yayı doksan derece. Arkadaşlar bak şöyle yapıyorum. Burası doksan dereceymiş. Hemen hiç affetmiyorum. Bak merkezden görüyorum ya. Merkez açı aynı. Bak burası doksan derece. Hemen işaretliyoruz. P R S yayı da arkadaşlar şu yay da yetmiş iki dereceymiş. Bak yine merkezden görüyorum. Burası da arkadaşlar yetmiş iki dereceymiş. Hemen hiç affı yok. Hemen işaretliyoruz. O A dört birimmiş. Dırırıt, şurası dört birim oldu. A D C yayı ile P R S yayı. Oo, şimdi işler kızıştı. Arkadaşlar A D C yayı neresi? Şurası. Bak bu yay. Bu yay ile P R S yani bu yay uzunlukları birbirine eşitmiş. Bak sen. Buna göre diyor K merkezi çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir? Pi yerine üç alınız. Abo. Şimdi sevgili arkadaşım seninle şöyle bir oyun oynayacağız. Şöyle bir şey göstereceğim. Şimdi şuranın tamamı üç yüz altmış derece ya. Burası doksan derece ise şurası kaç olur? iki yüz yetmiş derece olur. doksan ile iki yüz yetmişi toplarsak tamam. Sevgili arkadaşlar bu arkadaşın bütün çevresini hesaplayalım. Bak çevre eşittir iki pi r değil mi? Güzel. Arkadaşlar bunu hemen yazalım. iki çarpı pi yerine üç al dedi. Aldım. R'yi de dört. Çarp bunları yirmi dört santimetre çevre. Sevgili arkadaşlar bak burada yapacağımız genelleme yapacağım. Ben sana onu söylüyorum. üç yüz altmış derece tamamı eğer çevre kadarsa yani iki pi r kadar ise genelleme yapıyoruz. Şurası bir alfa açısı, tamam mı? Herhangi bir alfa açısı ne kadardır dediğimde nasıl buluruz bu soru işaretini? Soru işareti arkadaşlar e, çevre çarpı alfa bölü üç yüz altmış ile bulunur. Tamam mı? Bakın çevrenin tamamı çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Tamamı üç yüz altmış ya. üç yüz altmışta iki yüz yetmişini arayacağım. Güzel. O zaman yazalım. Çevreyi kaç bulduk? yirmi dört. yirmi dört santimetre çarpı e, iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış. İşte bizim bu kırmızının uzunluğu arkadaşlar. Hop şunun uzunluğu. Tamam mı? Güzel. Nasıl yapalım bu hesabı? ona böldüm, ona böldüm. dokuza böl dört, dokuza böl üç, yirmi dördü dörde böl altı, altı kere üç on sekiz. Arkadaşlar burası da on sekizmiş demek.
on sekiz birimmiş. Şimdi bunu nasıl yapacağız işte? Bak buna da R de. Bunun bütün çevresine kadar iki pi r. Yay uzunluğunu da ne diyeceğim işte arkadaşlar? üç yüz altmışta yetmiş iki. Olay bundan ibaret. İşte bunun sonucu da on sekiz olmalı. Yazıyorum. iki çarpı pi yerine üç yazdım. R bulmak istediğim sayı. Arkadaşlar bunu da yetmiş iki bölü altmış, üç yüz altmış. Bak yetmiş ikiye böl bir, yetmiş ikiye böl beş. bir bölü beş eşittir on sekiz olur. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. Şimdi arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. altı tane R eşittir. Bununla bunu çarpıyorum. Aa, sıfır, doksan. R eşittir doksan bölü altı. O da eşittir on beş birim. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştık. Yalnız birim dedi, santimetre mi sordu? Ben niye birim gittim? Nerede birim dedi bana? Ha dört santimetre diyormuş ya. Ben gittim birim yazdım. Santimetreymiş arkadaşlar. Fark etmez. <laughs> İsterse e, şey desin. Desimetre. Olaylar anlaşıldı inşallah. Ben sana burada neden böyle yapıldığını göstermeye çalıştım. Artık bundan sonra bu sorunun sana öğrettiği şu. Arkadaşlar çevre çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Hani kaç derece görüyor ise gördüğü yay kadar. Şurası alfa kadar ya. Bu yayın uzunluğu çevresinin tamamı çarpı alfa bölü üç yüz altmış şeklinde bulunuyor. Sebebi de bu. Okey tomento. beş numara gelsin bakalım. Bak aynı soruyu, aynı bilgiyi kullanarak şu soruyu daha kolay çözeceğiz. Aşağıda O M, M merkezli çemberler verilmiştir. Yine R dört olarak verilmiş arkadaşlar. Ah, diyor ki M merkezli dairede kırk derecelik daire diliminin alanına eşittir. Bir dakika, O merkezli dairenin alanı. Ha, arkadaşlar gel biz bunu sarı yapalım. Şurada görmüş olduğun arkadaşın alanı şu görmüş olduğun arkadaşın alanıyla aynıymış. E güzel. Buna göre M merkezli dairenin yarıçap uzunluğu, buraya da R diyelim, kaç santimetre karedir? Arkadaşlar az önce çevre için ne dediysek alan için de bunu söyleyeceğiz. Daire diliminin alanı arkadaşlar pi r kare ya, pi r kare çarpı bakın üç yüz altmışta kırk diyeceğiz. Tamam mı? Tamamı üç yüz altmış derece ya. Biz üç yüz altmışta kırkını hesaplıyoruz. Yüzde hesapları gibi. Mesela yüzde kırkını hesaplamak için kırk bölü yüzde çarpıyorduk ya. Bunun gibi düşün yani. Arkadaşlar bunun alanı ne kadar? Pi r kare. Alan. O zaman pi'yi söyle bana, üç çarpı dört çarpı dört. İstersen çarp, istersen çarpma. Hadi biz çarpalım. Kaç oluyor arkadaşlar? kırk sekiz santimetre kare. İşte bu arkadaş buna eşit olacak. Bunu da yaz. Bak pi r kare. üç Al dedi. Aldım. R kare. R kare R'yi arıyorum zaten. Çarpı kırk bölü üç yüz altmış nedir arkadaşlar? Bak kırka böl bir, kırka böl dokuz. dokuzda bir değil mi? bir bölü dokuz eşittir. kırk sekiz olmalı. Güzel. Şimdi bak burada içler dışlar çarpımı yapacağım. Dikkat et. üç tane R kare eşittir. kırk sekiz çarpı dokuz. Çarpmıyorum. Acele etmiyorum. Çünkü R kareyi yalnız bırakacağım ya. Buraya bölme olarak gönderiyorum şu üçü. Gitti. Bak dokuzu üçe bölüyorum. üç. R kare eşittir yüz kırk dört. Kimin karesi yüz kırk dört arkadaşlar? on ikinin. Okey tomente. Burası on iki santimetreymiş. Harika. Böylelikle bu olay da çözülmüş oldu. Aslında R'yi, şeyi, Pi'yi üç alsan da almasan da bu değişmiyor arkadaşlar. Pi'ler sadeleştiği için. Anlaştık değil mi bu konuda da? Harika. altı numarayla devam edelim mi? Edelim. Olsaydı dükkan sizin. Yokmuş arkadaşlar altı numara. Testi burada tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir sevgili arkadaşlar. Arkadaşlarınla paylaşmak daha da serbesttir. Testin başında hatırlattım. Şurada görmüş olduğunuz testlerinizi çözmek sizin hayrınızadır sevgili arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.